Birleşmiş Milletler İnsani Yardım Koordinasyonu Ofisi'nin çarşamba günü yaptığı açıklamaya göre, geçen hafta Afganistan'ın farklı bölgelerinde yaşanan çatışmalar nedeniyle on binlerce insan evlerini terk etmek zorunda kaldı. OCHA'dan yapılan açıklamada bu kişilerin 2021 yılında yerlerinden edilen yaklaşık 390 bin kişiye dahil olduğunu belirtilirken, ABD liderliğindeki askerlerin 1 Mayıs'ta geriye çekilmeye başlamasından bu yana bu sayıda keskin bir artış yaşandığı kaydedildi. Yerlerinden edilen kişilerin birçoğu Kabil ve diğer büyük kentlere kaçtı. Son haftalarda Afganistan'da çok sayıda şehirde ve ülkenin 34 vilayetinin yaklaşık yarısında Afgan güçleriyle Taliban militanlar arasında şiddetli çatışmalar ve sokak mücadeleleri yaşandı. Kunduz vilayetindeki yerinden edilen bir adam Asil şu sözleri söyledi.
کندوز آمدیم دست طالبان در یک آمدیم خانه ما در خط 40 مزار رفیق 40 مزار است. ولی اگر یا در قندوز ما کسی کمک کرده باشه یا اینجا اگر ما نه پشت هستیم در این حکومت چی هستیم.
Kunduz'u ele geçirmelerin ardından Taliban'dan kaçtık. Evimizi ve her şeyimizi geride bıraktık.
خب اقصاد ما را کل نمی در خاک هستیم نمی‌بینی خودت.
Yanımıza hiçbir şey getiremedik. Şimdiye kadar ne Kunduz'da ne de Kabil'de herhangi bir yardım gördük.
دیگه از هیچ چیز نمی‌خوایم، یک سرپناهی یک چیزی می‌خوایم که ما پت شویم.
Açık havada yaşıyor ve burada uyuyoruz, dedi. Tahar vilayetindeki yerinden edilen bir kadınsa Hasiba şu sözleri söyledi. Ailemle birlikte Tahar vilayetindeki çatışmalar ve savaştan kaçtım. Ancak hayatlarımızı kurtarabildik. Çatışmalarda mevzi olarak kullanılmasının ardından evimizi terk ettik. Eve geri dönmek istiyoruz. Bağışa ihtiyacımız yok. Biz sadece hükümetten güvenliği sağlamasını ve eve güvenli bir şekilde ulaşmamıza yardımcı olmasını istiyoruz, dedi. Pakistan Dışişleri Bakanı Şah Mahmud Kureyşi şu sözleri söyledi.
Responsible, orderly withdrawal. Now, what does that mean?
Sorumlu bir şekilde düzenli geri çekilme.
It means that A, when you're withdrawing,
Şimdi bu ne anlama geliyor? Bu, geri çekilirken bunu Afganistan'da güç boşluğu yaratmayacak şekilde yapmanız anlamına geliyor.
withdraw in a manner that there is no vacuum created within Afghanistan.
Bizim korkumuz şu. Böyle bir güç boşluğu oluşursa bundan kim yararlanır?
Because what we fear, that if there is a vacuum, who will benefit?
Bu güç boşluğundan gerçekten fayda sağlayacak olanlar bu bölgeye zarar veren terör grupları olacak, dedi.
The actual